Mesela Spectac on üç. Wow, bunlar kim? Ee, difficulty is like normal. Ha, already set normal, okay. Ee, bir de şey, kaç game rule'u ayarlamam lazım. Bunları do day cycle. True.
Aa şurada tavuk var.
Bende on iki tane et var.
E versene oğlum.
yedi kişi oynuyor G K S M P'de.
Yo. Yo.
Aşırı korkutucu.
Aa,
Aa!
dır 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 ben gelirim.
Oğlum kaç kişi oynuyor?
Umarım spam kill'yemem.
sekiz.
Yeter lan bu kadar. Subay çalıyor.
Şu köpek kimin aşağı atayım mı? Çok komik olur.
Kömürümü ver lan. Kömürümü ver.
Bunu aşağı atalım hadi.
<laughs> Ya oğlum itiyorum itiyorum fırın koyacağım.
Öküz.
Ben senin köpeğini çalıyorum. Görüşürüz.
<laughs> Kimi çalıyorum?
Biz hareket halindeyiz.
Korkutucu.
Hayır.
Aa, kıramıyorum botu. Zort.
Zortladı.
Abi biraz öne ittireceğim.
Zor.
Ya.
Ben bunları öldürebiliyor muyum?
Abi bize bize Göta, Gö, Gökay'ın yardımı lazım.
Ah.
<laughs>
Evet.
Götay.
<laughs>
Bu bu adam iki bin on ikide kalmış galiba.
Değişik sesler çıkarma.
Skin'e bak.
Öldürmeli miyiz?
iki bin on ikide kalmış bu.
Öldürmemiz lazım gibi hissediyorum.
Öldüremiyoruz.
Bu arada benim skin çok iyi.
Öldüremiyoruz.
Bekle bekle bekle, izle şimdi. Bak ünlem işaretiyle konuş. Arkadaşça görünmemiz lazım. Bak d- d- şu adamı dışarı dışarı çağırıp öldürelim bak.
Ünlem ile konuşuyor. Bu gördü oldu.
Bak.
Olur, ben kabulüm.
Olur abi, olur olur olur, bayılırım.
Suikast girişimi yapıyoruz.
Ne?
Hazır mısınız?
Herif video, bu arada herif yayını izliyorsa aşırı komik.
Evet baya seni öldürmeyeceğiz.
Abi e, aç, açlıktan ölüyorum.
Seni öldürmeyeceğiz. Öldürün.
Ben de bakıyorum.
Aa.
Ha.
Lan lan bu adam ölmüyor.
<laughs>
Gel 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 gelsin gel.
Şakaydı. Ş- şakaydı.
Şakaydı, şakaydı.
Vur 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 vur.
Oh, vur vur.
Oh.
Ünlem koyun, ünlem koyun, ünlem koyun.
Ha, aynen doğru doğru doğru.
Ben şimdi Growtopia diye bir tane oyun var.
Dream on, dream on, dream on.
Ona başladım.
Abi nefret ediyorum. Nefret ediyorum o oyundan.
E, hayatımı mahvetti oyun ya.
Var.
M R Subay diye bir isim yapmıyorum. mister Subay falan işte. Sonra mister Subay G T diye hesap açıyorum.
Ne haber?
Sonra abi dinliyor musunuz?
Hayır.
Yo.
Okey. Devam edeyim.
<laughs>
Ee, ve Subay adam öyle doğuyor.
Yok, dinlemiyorum ben şahsen.
Dur dur ben tam ben tam ben tam dinleyemedim. Bir de anlatsana.
Subay
<laughs>
Ya
şakası.
Şek ölüsü seni.
Subok. Subok. Bez.
Demir.
Ceza.
Onu satayım.
Aman aman aman.
Ya basar mısınız rica etsem?
O beze ceza.
Biz tek tek de ölmesin.
Kanka a- e, I P zaten Türk olduğunu biliyorum.
Oğlum.
Oğlum adam adam cam silici oldu.
Çok ilginç. Haber kanalları.
LOL giriyorum ben, gelen var mı?
Bir de